Sen benim en güzel, en değerli varlığımsın.
Yani başkası olmayacak.
Olmayacak.
Annem geldi. İlyas amcamın düğününe gelmek istiyor. Eğer izin verirsen amca.
Alparslan Bey'in annesi gelmiş. Düğüne gelebilir mi diyor.
Tek mi gelmiş?
Ben buraya gelecek kadar, senin gözünün içine bakacak kadar, seni tehdit edecek kadar cesurum.
Tehdit derken?
Alırım Hızır'ı elinden.
Sen benim en güzel, en değerli varlığımsın.
Yani başkası olmayacak.
Olmayacak.
Annem geldi. İlyas amcamın düğününe gelmek istiyor. Eğer izin verirsen amca.
Alparslan Bey'in annesi gelmiş. Düğüne gelebilir mi diyor.
Tek mi gelmiş?
Ben buraya gelecek kadar, senin gözünün içine bakacak kadar, seni tehdit edecek kadar cesurum.
Tehdit derken?
Alırım Hızır'ı elinden.